Meraklı insanlar var ya.
İşte bunlar araba tamircisi abi. Bunlar yapmaya çalışırlar.
Oha. Oha deprem.
Evet, deprem oluyor. Korkma lan, korkma korkma, gel.
Gel lan gel.
Bak.
Evet, deprem. Deprem oldu ya.
Ben sallan.
Ömer abi sen de geleceksin.
Şu çayı bir daha gösterebilir misin abi?
Çay da çay ya.
Tiran ha?
Aynen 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 öyle oldu abi. Görüşürüz abi, sağ ol, Allah razı olsun. Eyvallah. Gündeme uygun değil ama Ömer abinin soğukkanlılığı beni şaşırttı.
Numarayı nereden bulmuşsun?
Şimdi diğer arkadaşlar araştırma yapmış. Dükkanın şeyi. Efendim? İyi abi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşları ziyarete geldik. Burada çay içerken depreme yakalandık. Deprem esnasının vermiş olduğu bir panikle de çayımızı alıp buradan hızlıca kaçtık yani. Vallahi o anda normalde ben depremden korkmayan bir insanım. Hani yakın çevrem bilir. Ama e, ayakta mı olduk artık? Son yaşanan depremin verdiği e, üzüntüler, korkulardan etkilenmiş olacağız ki bir anda topukladık burada. <laughs> Vallahi bu acıların üstüne insanları bir nebze olsa güldürmeyi başarabildiysek bir nebze ne mutlu bize yani. Yani isteyerek yapılan bir şey değil tabii ki. E hemen bir otuz saniye falan dışarıda kaldık. Ondan sonra içeri girdik. Zaten arkadaşlarımız burada çok rahat oldukları için mecburen içeri döndük yani sonuçta.
Neler söylüyor arkadaşlarınız o görüntüyü görünce size?
Valla olumlu sonuçlar herkes işte fenomen oldum vesaire gibi şeyler yapıyor. Yani amacımız fenomen olmak değil ama güzel bir görüntü oldu. Anı oldu bizim için.